Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son şuralara bir yere bizimkileri böyle bir uzaktan fırlatmıştım ben kurtarma için. Hatta kurtardılar. Şu Joyce diye birisi bize katıldı. Onu da gelince onu çekeriz. O sırada bunlar bir robotlar tarafından pusu yediler. Tabi robotlar pusu atacak kadar neye sinirlendiler bilmiyorum ama. Daha sonra bize başka bir robot grubu daha geldi. Burada yani fena bir kapışma olmuştu. Bayağı da zevkliydi ya. Bize desteğe gelenler falan oldu böyle. Güzeldi güzel. Bu arada Can tekrardan şey olmuş. İlkel insana dönüşmüştü. Vahşi insana. Ben bunu tutuklamadım mı ya? Bunu evcilleştir demişim de bu var ya takılıp duracak şimdi şeylere. Bıçaklamış bak şunlara takılıyor ya. Bunu tutuklamamız lazım Umut. Bir tutuklar mısın be? Sinirlenmezse. Bak sinirlen. Sıkmayın. Taretler. Taretler sıkma. Hemen yumrukla öldürmeyin ama sakın. Sakın öldürmeyin. Taretler sıkacak. Hemen yumrukla düşür güzel. Ele geçir. Burada Recon Armor yapımları devam ediyor. Şuradan biyonik kol bacak yapımları devam ediyorum. Biyonik bacak yaptınız mı lan 5 tane? Bak beni şaşırtırsınız ha. Biyonik bacak, biyonik bacak, biyonik kol. Abi siz ne diyorsunuz? 5 tane biyonik bacak var. Bu güzel güzel. Şimdi bakalım şuradan sıradan bacağı olmayanlara bakalım. Sağ bacağı yok mesela doktorun. Biyonik bacak naklet sağ bacak diyoruz. Alperen'e geçiyoruz. Alperen'de kol yokmuş. Önce bacaklara bakıyoruz. Alperen YT'de sol bacak yok. Noko'da sağ bacak yok. Chisto'da yani akciğer yok. Sağ kol kemiği yok. Sağ bacak yok abi. Sağ bacak naklet. Bunlar böyle şey değil mi? Sıra almışlar böyle. Nakili bekliyorlar. <laughs> Seyfettin'in de sağ bacak yokmuş. Buradan sonrasına artık kalmadı şeyimiz. Bak sağ bacağı yokmuş ya Demir Umut'un. Oğlum ne ara geldin de bacağın koptu la. Robotçu gelmiş. Şimdi bir de kollara bakalım. Sol ön kol kemiği olmadığı için çalışması da düşüyor ya. Kaç tane bizde peki kol var biyonik? Protez kol var 4 tane. Biyonik kol bir tane. Biyonik kol daha yapamamışlar. Ama biz yine tasarısını ekleyelim. Sana bir de sol kol nakledeceğiz. Alperen'in de sağ kola ihtiyacı var. Alperen YT'nin de sağ kola ihtiyacı var. Noko'nun da sağ kola ihtiyacı var. Chisto'nun da sol kola ihtiyacı var. Bunlar bitsin abi. Sonra tekrar sıradan devam ederiz. Robotçu ile bir konuşalım ama. Doktor gel de bir konuş be. Organcı da varmış aslında. Onunla da konuşabilirim ya. Bende 23.000 para var çünkü. Robotçu bir tane de Omnibot vereyim sana diyor 15.000'e. İyi para aslında biliyor musun? Alınır ya. Harbi diyorum alınır bak. Üretmek aşırı masraflı aşırı. Bir dakika paşam ben bir şuradan bir organcıya bakayım. Yok bunda biyonik yok. Şu Omnibot'u alsam mı ya? Ver lan bir tane Omnibot ver bana hadi. Bunu da alın. Bunu da buraya yerleştirin. 5 tane tıbbi operasyon bekliyor diyor bak. 15 tane plaçeliğim kalmış. Buradan plaçelik bulun demiştim. Daha %13'e gelmiş. Artık elle üreteceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu anda sağlam plaçelik ihtiyacımız var da. Winchester Chisto'nun operasyonu sırasında ufak bir hata yaptı diyor. Ne yapamadın aga? Bıçaklamışsın adamı. Neyi takamadın neyi? Al işte biyonik kol gitti abi. Bir tane biyonik kol vardı zaten onu da takamadık. Silah tüccarı gelmiş bak. Silah tüccarına da bir bakayım da bir enerji silah bir şey varsa alayım ya. Bir silah tüccarı daha geldi bak. Florian sen iyi değil misin ama zaten belli ya. Daha zehirlenmen mi var senin? Alkol bağımlılığın varmış. Azade gel de bir sen konuş be. Bak Yine içkileri, miçkileri, kahveleri sattım. 4350 geliyor. Yani bu ne demek? İki tane buradan silah alabilirim demek. Burada bir enerji silahı var. Ama berbat da iyi değildir be. Normal olaydı bari. Bana mesela biyokodlu silah satıyor abi. Neden bana biyokodlu silah satıyorsun? Ha, bendeki biyokodlu silah alıyor musun? Al lan bendeki biyokodlulardan ben kurtulayım ya. 14 tane de keskin nişancı tüfeğim var. Vereyim sana şöyle bir 10 tanesini. Ya senden belli ki bana iyi bir silah gelmeyecek. O zaman bir sen dur paşam. Senin paranı alalım. Bir tane daha silah tüccarı vardı. O ne veriyor? O bak şu antimadde materyal şey var ya, sniper of. Bundan aslında donatacağım bizimkileri 20 tane. Pat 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 indirecekler var ya. Oğlum sende de adam gibi bir silah yok lan. Aa böyle bir şey vardı değil mi ya? Bunu unutmuşum var ya. Şuna bak şuna. Buradan ben birini evcilleştir dedim mi? Aman aman Ozi, Ozi. Vazgeç yavrum, evcilleştirme ya. Bak korktu bir anda, dedi lan burada ne var böyle dedi. Burada bir tehlike var Ozi, tehlike var. Buraya bambu lazım. Can geri gelmiş aramıza, hoş geldin Can. Buraya sağlam bambu lazım bak. Hatta burayı var ya, burayı baştan ekin ya şurayı. Yemeğimiz var zaten, burayı bambu ekmenizi istiyorum full. Etraftaki de odun modun bir şeyler varsa kazın hepsini alın ya. Kesin yani. Odunumuz da kalmamış. Aa burada Turun ölmüş lan. Kervan hedefe ulaştı dedi. Nereden girdiniz? Bak aman diyeyim dikkat edin ha. Bunların tepesine şimdi yıldırım yıldırım düşer, uyanır ha bunlar. Abi giderleri iyice arttı ya. Böyle teknolojiyi kullanmaya başlayınca var ya. Şunlara falan bir sürü şimdi taşıma kapsülü yapacağız. Lan silah tüccarları duruyor mu lan? Belki havan mermisi vardır. Ozi bir konuşsana. EMP var diyor da bu EMP zarar veriyor mu? Vermiyor sanırım. Diğerinde var mıymış? Diğerinde de EMP var ya. Allah Allah. Psikoz durumunda aşırı yeme. Çünkü abi etki var etki. Psikik drone'un etkisi var ya. Ondan kurtulmamız lazım. Onun için de buradan var ya yüksek patlayıcı havan topu mermisine abanmamız lazım. Odun lazım. Şu dışarılara biraz daha tuzak atmam lazım. Bunların takılması için. Buraların kesilmesi lazım bir. Aşırı yemeğe girdi ya Noko'yla Mertçe. Çelik iyice azalıyor ya. Şuradaki çeliği de alacağız. Şuradaki çeliği de alın. Silah tüccarı gelmiş. Bir tane daha geldi bak. Enteresan enteresan. Üçüncü oluyor. 3 tane silah tüccarı var. Sende de yok havan mermisi abi. Siz o zaman niye geliyorsunuz ya? Sende ne var bak? Ha, charge shotgun. Shotgun'un çok daha gelişmiş herhalde. Ver bakalım. Bileşen ver birkaç da. Vızıltı yoğunlaşmaya başladı bak ya. Kaç etkiliyor sizi peki erkekler? Eksi 22 ya. Abi çok sağlam biliyor musun eksi 22? Eksi 30'a mı çıkacak şimdi bu? Ya bu tıbbi operasyon verdiklerim bunlar yatıp bekliyorlar mı böyle? Oğlum bitti bitti. Biyonik kol bacak bitti. Bak protez kol var burada. Oğlum bunlar niye? Şey yakıt mı yok bizde ya? Aynen yakıt yokmuş. Yakıt yapın. Siz böyle bekleyip duracak mısınız ya? Sizi besleyeceğiz böyle yatacak mısınız ya? Şu yakıt lazım. Ondan pleçelik yapacaklar. Onları biyonik şey yapacaklar. Kol bacak yapacaklar. Öncelikle mermi yapıyor ama ya. Doktor kalktı bir yere gidiyor. Doktor şunu öncelik ver be. Şimdi senin durumun iyi. Ahmet gel. Zekeriya sen bir yemek yemen lazım. Bassız gel. Okan Paşa sen de hazır buradaymışsın gel. Şunu bir kullanın abi. Hedefin şuradaki yara şeyler işte robotlar. Koku'nun silah kullanımı 18'miş lan. Oo, güzel vurdu güzel. Bir tane daha geliyor. Of. Bu bayağı güzeldi. Ne oluyor lan? Hayvanlarla kapışmaya başladılar bir anda.
Birbirinizi vuruyor musunuz peki? Abi tam şu araya var ya 4 tane gelse bomba. Geliyor bak, geliyor. Kötü yere, kötü yere. Abi bu da kötü yere. Bu işte güzel yere. Ateş çıkarma isteği varmış Ozzy'de. Yani Winchester sen de Ozzy'den sorumlu gibisin ama burayı yakmasın ya. Doktor Otto hakaret ediyormuş. Bizim bir hedeflere ben bir bakayım bir. Hadi bakayım, arka arkaya geliyor bak iki tane. Arka arkaya geliyor. Tam ortadan vurdun. Yani bazıları fena gitmiyor da. Güzel, Ozzy burayı yakınca söndürüyorlar gibi ya. Burada şimdi 26 tane robot var abi değil mi? 26 tane mi? Canlar ne durumda? Canları genelde iyi ya. Şu ufakların canları bayağı gidiyor havanın atışından da büyükler ölmüyor ya. Ya böyle kötü atarsanız olmaz ama ya. Ulan bir de hepiniz 17'nin üstü müsünüz lan? Bak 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 geliyor bak. Bu isabetli geliyor bu. Yazıklar olsun. Abi sizin kaç bak şeylerini söyleyeyim ben. 17.85, 17.54, 18, 15. Nasıl vuramıyorsunuz ya? Ya Çisto vallahi kol bacak bekliyorsunuz diye burada çok beklediniz ama ya. Olmaz yani. Silah tüccarında plaçelik var mıydı ya? Silah tüccarı yok ki. Ufakları bari yatıralım diyeceğim de yani ufaklar da aslında asıl tehlike şu büyükler ya. Güzel yere geldi. Güzel yere bir daha geldi. Ufaklardan yatanlar oldu baya. 26 ile 23'e düştü bak. Bunlar ölmüyor işte ya. Son mermileri mi sıkacaksınız şimdi? Son 3 mermi mi? Bir tane daha varmış. Hadi bakayım bu mermiler son. Yani son 3 mermiyi de anca bu kadar kötü kullanabilirdiniz ya. Ha burada hala var diyor. Nereden buldunuz lan bunları? Hadi lan bassız. Geliyor bak geliyor. Geliyor. Kötü yere. Robotçu gelmiş. Onda plaçelik vardır. Mertçe. Ha silah tüccarı duruyor hala. Plaçeliğin var mı peki? Yok. Robotçu da var mıdır? Robotçu da var 87 tane. Hepsini ver ya. Yakıt ve plaçelik aldık abi. Rezalet. Diplomatik bir evlilik teklif ediliyormuş Radex'e. Reddediyorum abi. Herkesin silahını verdim. Tamam mı? Ben bunları üzerime çekerim. Bir destek daha çağırırım ama bunları nasıl üzerimize çekeceğiz? 5 tane Lancer var. 6 tane tırpan var. Bunların işte ölmesi lazımdı ya. Canları da bayağı az. Bana yakıt lazım bir de. Bol bol. Şimdi ben de mısırım çok abi benim. Patatesim var mı burada? Yok ama soğanım muanım var. Bunları bir yakıt yapın abi şuradan ya. Yakıt yapın. 2 tane mermi koymuşlar sadece. Mermi yapın bir atalım ya. Buraları hasatlayın dedim. Hiç umurunuzda değil ha. Niye? Bir sürü de tarımcı robotumuz var. Gelen plaçeliği de var ya, hemen şuradan Recon Armor yapmaya götürüyorlar. Bunların sayısını 1'e düşüreyim bari. Hatta helmet kaldırsam mı? Tamam, tıbbi operasyon bekleyen bir kişi kalmış. Bir kola operasyon yapılacak. Şu anda yapıyor zaten kolu. 18 işi kalmış. Güzel. Tıbbi operasyon sayısı 3'müş ya. Buraya yatınca geliyor bildirim. Burada yatıp bekliyorlar böyle gece. Koko'ya baksana, bu biyonik kolun 8 işi kalmış abi. Bırakmış gitmiş ya. Bir saat daha durayım şunu bitireyim demiyor yani. Bak abi Chisto. Mesela Chisto'nun bir operasyonu var, tamam mı? Bu adamın akciğeri yok, kol yok, bacak yok, yüzük parmağı yok. Şimdi ben bu adama dersem ki şu match serumunu kullan. Bunların hepsi gidecek mi? Bir denemek istiyorum. Gel bakalım Chisto. Match serumunu da görevle aldığımız şey yani deneyeceğiz şimdi. Bir tanesini siliyorsa sıkıntı abi. Hepsini siliyorsa çok iyi. Bakıyoruz.
Bir tanesini sildi ya. Bir tanesini sildi. Bacağı mı sildi? Neyi sildi ya? Egzotik mal tüccarı gelmiş. Azade. Konuş bakalım, bir plaçelik alalım. Yapacak bir şey yok. Aldık aldık yani. Üzerimdeki gereksiz şeyleri ve birkaç hayvanı satıp 387 tane plaçelik aldım abi. Kollar bacaklar bitsin bir. Bir patlayıcı havan topu mermisi yapın. Tamam mı? Şunları biraz daha vurayım. Şu gereksizleri bir düşüreyim aradakilere. Sonra bunları üzerime çekip bir de destek çağıracağım. Bir de şuradaki tuzakların atılması lazım tabi. Burada yalan ederim ama. Burada net yalan ederim. Roketler biraz sıkıntı ama. Bir egzotik mal tüccarı daha geldi. Serdar Kaplan. Oğlum senin de 12 lan şeyin. Sosyalliğin 12.48 ha. Sen de var ya, sen de bize bir tane map al. Sonra kalan paraya da plaçelik al ya. Şimdi burada 19 tane mermi var. Bizimkiler ne durumda? Bir uyumaları gerekiyor sanırım. Bir uyusunlar da sabah gelsinler, şurayı bir daha bir vurduralım. Benim aram çok iyi çünkü bizimkilerle. 100-100. Hiç gücenmem, çağırırım yani. Tuzak yok bir tek şurada. Yani tuzaklar da en azından bir iki tanesini böyle bir canını bayağı düşürürdü. Ama durmadan sinir krizi geçirenler falan var. Dayanamayacağız yani. Bambular da büyümüyor arkadaş. Ağaçları kesin dedik, daha ağaçları kesmemişler. Ha, bana katılan birisi vardı ya, Joyce diye. Aynen Joyce. Joyce, senin silah kullanımın iyi. Gayet güzel. Sosyalliğin bayağı iyiymiş ha. Artık seni konuşmacı yapabiliriz. Joyce seni bir çekelim. Vakrov çıktı abi. Hadi bakalım. Yeni aşıklar diyor Semih Arda ve Velvix. Güzel güzel. Mezar ziyaretinde bulunanlar var. Abi şuraları bir kesseniz keşke şunları ya. Winchester'da cerrahlık varmış da bizim operasyonlar bitti be Winchester. Şu anda mesela Doktor Otto'ya bak abi. Biyonik kolu ve biyonik bacağı var artık. Çalışması ve hareket etmesi %112 oldu. Alperen'de kol takılmış ama hala anestezide. Can'da zaten önceden gelen bir bacak vardı. Alperen YT de anestezide. O Alperen YT'ye bak abi. Biyonik kolu, bacağı ve kulakları var yani. Bir robota dönüşmüşsün be. Noko'da da artık kol bacak var. Güzel. Koko'da bacak var. Umut'ta bacak var. Winchester'ın hiçbir şey yok. Enteresan, bu kolonide böyle tertemiz kalmak nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok yani. Bir de toptancı gelmiş. Vakrov. Vakrov sen artık konuşmacımız sensin artık. 14 sosyalliğin var. Şimdi bak Güray. Güray sen değil bak. Nerede onlar? Bassız gel. Zekeriya gel. Ahmet Ello gel. Koko senin gelmen lazım ama senin çok uykun var. Noko sen gel hadi. Bu dörtlü şurayı bir daha bir vurun. Mistik Şaman gelmiş abi. 692 gümüşü ben şimdi elden mi vereceğim? Aynen ha. Mistik Şaman'ın yerini öğrenmek için bunu elden veriyormuşuz. Nereye geldim peki? Buraya gelmiş. Ben buna giderim ha. Yani fırlatırım bizden birine. Eğer değişmeyecek bir sıkıntısı varsa birinin. Mesela Vakrov'da arteriyel tıkanma varmış abi. Vakrov'u yollayıp oraya uzay mekiğiyle bundan kurtulabilirim mesela. Hadi bakayım. Arka arkaya geliyor mermiler ya. Çok güzel gözükecek şimdi var ya. Yani geminin canını biraz düşürdünüz. Ya bir tanesinin havanı bozuldu ya. Oğlum bunlar nasıl kötü atışlar ya? Nasıl kötü atışlar ya? Tamam, havanın geri geldi. Koko sen devral bari burayı. Hadi bak bu sefer düzgün bir atış. Bu sefer düzgün.
Kötü. Güzel. Çok güzel. Sayılar düştü zaten, şu an yaşayanlar da bayağı ölü gibi bir şey ya. 3-4 mermiye düşer onlar. Bizde kaç? 6 mermi var. Bu atıştan sonraki atışları gemiye vurdurmaya çalışacağım. Kötü. Gemiye vurdu zaten. Bu güzeldi. Bu da güzel, bu da güzel. Gemiye zaten vurdunuz abi. Siz bir kere daha gemiye vurur musunuz acaba? Sen gemiye sık bari. Gemiye vurdunuz bir daha. Gemiyi bir kere daha vurdunuz. Bu gemiye isabet ederse büyük sıkıntıdayız abi. Şimdi hareket edecekler. Ucundan kaçtı biliyor musun? Ucundan kaçtı da abi, hedefler buralar. Sakın ha. Sakın gemiye vurmayın. Hazırlıksız yakalarlar bizi. Hatta şimdiden abi birkaç kişiye şuradan EMP'leri vereyim. Bizim burada neden bir tane EMP'miz var abi? 3 taneydi onlardan. Birilerinin üzerinde olma ihtimali var mı? Seyfettin'deymiş bir tanesi. Vakrov. Diğeri de sende olsun ya. Ya da sende değil de Florian'da olsun. Florian gel şunu donan. Şimdi vurursanız olur da vurursanız falan hemen oraya gitmemiz lazım çünkü. Bakalım vuracaklar mı gemiyi? Yani gemiye vurdurtmadım bu arada ha. İsabetsiz atarsa gemiyi vurur diyecektim. İsabetsiz attılar. Bravo. Bravo. Harbiden bravo. Zekeriya burada en yakında kim var? Bahtsız varmış. Bahtsız yemek yiyor. Florian ineği sağma da Hatofini ile Reni'yi aramamız lazım. Seyfettin buraya gelmen lazım. Evet geliyorlar. Sayı desen sayıları da var. 11 tane 40 ayak geliyor abi. 4 tane tırpan, 4 tane Lancer geliyor. Hadi tırpanları yine Lancer'ları alırız da. 40 ayakları sıkıntı işte. Bizim ekipte toplanıyor. Onlar da geliyor. Hadi bakalım. Ben burada birini aratmıştım. Arattım kişiyi iptal mi ettim yani? Ne yaptım ya? Yezabmofu hemen koş. Koş. Acil askeri yardımı talep ediyorsun Hatofini'den. Üstüne bir de Reni'den talep ediyorsun. Hiç uğraşmıyoruz abi. Hiç kayıp vermiyoruz. İlişkili insanlar geldi bir de ya. Bu ilişkililer ölüyor tamam mı? Ondan sonra bizimkiler tribe giriyorlar ya. Güzel. Bir yanımızda bir arkaya abi. Yine sıkıştıracağız bunları. Geçen bölüm olduğu gibi. Bunlar hemen çıktılar burada. Güzel. Hem kalabalıklar hem silahlar iyi. Bunlar da bu taraftan çıktılar. Bunların sayısı biraz az ama olsun. Yalan ederiz orayı. Orayı yalan ederiz. Gergedan mı öfkelendi? Ya hiç umurumda değil biliyor musun? Gergedan robotlara saldırıyor be. Kral be. Abi biz burayı alıyoruz. Biz burayı rahat alıyoruz. Burada bizimkiler biraz zor anlar yaşıyorlar. Hatta bayağı zor anlar yaşıyorlar. Zarar bile veremeyebilirler ya. Arkadan gelen destek şu anda saldırıya gidiyor önden. Bunu da yalan ederiz şimdi. Bizimkiler girişmeyeydiniz ama önden. Ben sizi vuracağım şimdi ya. Abi Reni ile ilişkim düşe düşe 3 mü oldu? Sen şaka yapıyorsun ya. Reni'leri vurdum çünkü ben. İlişkimiz 3'e düştü abi. Ben yine vuracağım ki şimdi. Dostun artık tarafsız diyor. Yeni düşman Reni diyor lan bana. O kadar vurduk ki adamları düşman oldular bana ya. İnanılmaz abi. Eksi 77 oldu. Bir savaşla dostum düşmanım oldu. Artı 100 de aramız. Ozi nereye gidiyorsun Ozi? Şuraya gel. Ya robotlar bir geri çağır ya. Robotlarım ölmüş hep ya. Onu öldürdük abi. Onu öldürdük. Stun yedi o zaten. Stun yedi, onun işi bitti orada.
Buradakiler ne durumda? 69, 68, 70. Bunlar beni zorlayacak abi. Bunlar beni zorlayacak. Alperen, Winchester ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Lan zırhınız yok sizin, zırhınız. Kaç lan kaç. Kaç Winchester kaç. Abi ne yapacağım ben, bizim savaşamayanlar var. İlla işaretlemem mi lazım sizi ya şuralara? Ölecek şimdi Alperen burada. 9 saati var. Winchester'ın 4 saati var. Sen nereye gidiyorsun robot? Biz robotları geri çağırdık. Yangını söndürmeye gidiyor ya. Geliyorlar işte. Geliyor. Sıkıntı geliyor abi. Sıkıntılar geliyor. Şu taretlerin arkasına geçin. Ateş gücü olsun ya. Serdar Kaplan gel bakalım. Radex, Kayahan, Guş Guş. Bu taretlerden biri patlarsa yalan oluruz. Güzel başladık. Güzel güzel. Güzel, fırsat vermeyin. Stunlayın abi orayı. Çok iyisiniz abi. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Sıkıntı yok. İkisi de stunlandı abi. İkisi de stunlandı. Çok iyi. Abi mermiler yağıyor yağıyor. Yağmur gibi. Sağanak gibi yağıyor. Vakrov niye oraya geçtin? Vakrov arkaya geçsene. Güzel, orada stunlanan stunlanan abi. Oy işte o roket kötü oldu. Abi çok iyi. Vur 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 vur. Bitirdiniz bitirdiniz. İki tane mi kaldı sadece orada? Aynen. İki kırk ayak var. Bir tanesi öldü. Diğeri de. Bu arada bizim Alperen nerede? Alperen'i götürüyor bu fil de. Alperen sıkıntıya girecek ya. Tamamdır abi. Herkes serbest. Bütün robotlar çalışsın. Tamir edilmesi gereken robotları tamir edin. Bizde yaralananlar oldu. Velvix yani bir Winchester sıkıntı şu anda. Bir de Alperen sıkıntı. Winchester'ın 0.7 saati var diyor abi. Winchester'ı ne yapacağız şimdi? Yakında kimse yok. RX. Abi bot tarafından ayrılmış diyor. Botun çok hızlı gelip tedavi etmesi lazım Winchester'ı. Bot neredesin bot? Abi Erbot tarafından ayrılmış diyor. Nerede bu Erbot ya? Hızlı geliyorsun diye saldık sana. Gelmedi abi bot. Bot gelmedi. Robot hızlıdır diye güvendik. Winchester öldü. Alperen'in 4 saati var. Winchester kötü gitti Winchester. Çok kötü gitti. Alperen kurtuldu ama. Tamamen bizim aptallığımızdan giden bir şey oldu ya. Onlar zaten arkadalar diye saldım, hemen yangın olunca koşa koşa geliyorlar işte. Orada gittik abi. Orada gittik. Kayıplar artmaya başladı ya. Koloninin nüfusu düştü böyle. 3. sıraya geçecektik. 2. sırada kaldık. Dostumla düşman oldum. Reni ile. Reni'ye ben bir yayo mayo bir şeyler yollayayım da tekrar bir onları tavlayayım bari. Bak burada kurtulan bir tane dostumuz var. 5 saat içinde ölecekmiş. Onu hemen kurtarmaya gidelim. İlkin senin bir şeyin yok. Bunu kurtar. Hatta bunu stabilize et. Başka da kurtulan neden yok. Buralar yine dağıldı. Şimdi burada kaç tane haritamız var bizim? 2 tane haritamız var. Bir dünya haritasına bakıyorum. Yani yapılacak bir şey yok. Burada altın bulmuşlardı. Burada çelik var. Ha. Ben çelik mi buldurdum size? Kendiliğinden mi vardı orada? Ben buradan plaçelik bulduruyorum hocam. Sonunda robot araştırması bitmek üzere. 22.000'e kadar gelmiş ya. Vallahi kaç bölümdür var ya şu araştırma için uğraşıyorum ya.
Bak toptancı gelmiş. Hatta bu toptancı süt alıyor bizden. O yüzden Mertçe uyanıp bakacaksın artık şuna. Şimdi sütlerimizden bir 1000 tanesini satalım. Gereksiz fazlalık ya bizim sütler. 2500 alıyoruz, tamam mı? O 2500'ü verebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Güzel. Paranı ver. Ha, bileşen ver biraz. Şimdi bir sürü bir şeyler yaptırırız belki toparlamak için. Bambu veriyorsun da bambu almayacağım ya. 2'den veriyor tanesini var ya. Bizi tokatlayacak. Tabii ki de şuradan mekanoidleri sök diyoruz. İlkin sinir krizi geçiriyormuş. Güç kablosuna saldırıyorsan bir sıkıntı yok. Şimdi bak buraya abi ne ekliyoruz biliyor musun? Yayo ekleyeceğiz. Ekle bir 45 tane yayo ekle. Bunu da bir kere yükleme emri verebiliyoruz ha. Sonra iptal etmem gerekiyor var ya, yeni bir şey seçeceksin. Şunu bir yollayalım da Renlilere. Bir kusura bakmayın için yollayacağım ya. Abi şurada da önüme geçtiler yani. Benimkiler buradan yağmur gibi sıkıyor ya. Kardeşim sen niye merminin önüne geçip de mermiye kafa atıyorsun? Ya belli öylece. Taktiksel olarak yaptıkları hatanın sorumluluğunu bana atıyorlar abi. Ulan Alperen Winchester'da öldü lan. Aa Alperen Winchester senin ha, eşin değil. Senin eşin Mukim diye. Mukim öldü diye eksi 20 yiyorsun. Acım var diye 15 yiyorsun. Arkadaşım Mukim öldü diye eksi 5 yiyorsun. Mehmetcan öldü diye 4 yiyorsun. Yiyorsun oğlu yiyorsun. Bayağı bir eksin var senin. Mukim gitti, Winchester gitti abi. İyi olmadı bunlar. Abi Winchester ne yaptınız? Hangisine gömdünüz? Buraya gömmüşler. Semih Arda katatoniye girdi. Aman bir girmeyin abi. Bir savaştan sonra da birileri katatoniye girmesin. Şu map'leri bir okutmak istiyorum bizimkilere. Buradan taşıma yapıyorlar ya. Taşıyın taşıyın. Şunu bir yollayalım. Ne durumda bu? 15 yayı 51'e yükleyeceksiniz. Olur. Arex film seyretmeye gitme de sen bu haritayı bir oku bakayım. Belki hoşuna gidecek bir şeyler görürsün ya. Peki senin var ya burada aşırı yemeğe girmiş Ozzy. Bunu yaparken eğlencen artıyor mu? Eğlencen artmıyor galiba. Peki. Ziyaretçiler gelmiş ilişkili. Hatofini Park'tan gelmişler. Güzel. Haritayla nereyi bulduk abi? 41 tane düşman var burada. Kurtarılmayı bekleyen bir kişi mi var? İleri karakol diyor ama bak. Bunlara bandit camp diyor. Ona ileri karakol diyor. Orada yani sağlam silahlı milahlı ekipler var yani. Gidilebilir aslında. Benim Recon armorlularıma çünkü genelde bir şey olmuyor abi. Şu ana kadar ölenlerden ya normal zırhtan ölmüştü bir kişi ve zırhsızlar var abi. Zırhsızlardan ölenler oluyor ya. Onlar sıkıntı işte. Zırhsız olduğu için bir de gözünden kaçıyor. Arkada markada takılıyor diye. Çat çat iki kurşun yiyor düşüyor yani. Mertçe şunu kurtarsana. Sen Hatofineli miydin? Aynen, bu serbest kalıp gittiğinde iyileşip de ilişkimiz artıyor. Tamamdır, bu fırlatılmaya hazır durumda. Şimdi Reniler şu aşağıda oturanlar mıydı? Aynen Reni. Düşmanım oldu ya. İnanılmazsınız ya Reni. Artı 68 veriyor abi. Yolladık. Fayda etmedi biliyor musun? Heh. Düşmanın artık tarafsız diyor. Düşmanım değil o benim. O benim dostum dostum. Sadece bir yanlış anlaşılma oldu ya. Bir de şuradan bir mutluluk efektörü vardı. Onu ben bir kullanayım. Çok mu gereksiz kullanıyorum bilmiyorum abi. Ama şimdi bunu üstüne mi aldın ya sen? Bunu almayacaktık ama kullandın mı lan onu? Nerede o ya? Üstüne almayacaksın üstüne. Pardon, onu kullan. Ha şimdi ölenler oldu ya. Ekstra bir eksi yiyecekler. Hem kolonist öldü hem arkadaşım öldü falan filan diye. İyice durumu erkenden kontrol altına alalım diye. Zaten bir tane daha var bak mutluluk efektörü. Burada kaplanımız da var. Kaplanımızın eğitimi ne durumda? Güzel. Şuradan birkaç tane daha kolye molye bir şeyler yaptırtıyorum. Doktor Otto yapıyormuş zaten. Odalarda bir takım sıkıntılar var ya. Odalara vasat diyor. Bak büyük heykel yap abi.
Yani odundan ve bambudan yapmak istiyorum ama ne odunumuz var ne bambumuz var ya. Enteresan, vallahi enteresan. Şunları kesseniz oğlum. Şu odunların tamamını kesin ya. Sinir krizi Doktor Otto diyor, güç kablosuna saldırıyormuş. Ama süper bir tane diamond kolye yapmış. Değeri 540. Bakalım bunu şimdi kim giymeye gelecek? Can geliyor, Can. Güzel, Can son günlerde tripteydi ya. Bakalım Can, senin üzerinde peki var mı zaten bir şey? Oo, sende bilezik milezik yüzük varmış zaten. Düşüncelerinden artı kaç geliyordu? 2 geliyordu. Bunu giyince kaç geldi? 4'e çıktı. Olur olur. Artı 2 iyidir yani, kalıcı. Şuradan bir şeytan ipliğinden birazcık daha bir kot, polo mola yaptırayım ben de. Şimdi yeni gelenler var, onların kıyafetleri falan yoktur. Buradan alıp giyerler. Bak şimdi bak şu aralara ben sokak lambası gibi şeyler atmıştım. Şöyle uzaktan bakınca buralar ne kadar parlak gözüküyor. Şuralarda yok işte. Oralarda bir sokak lambalarını atayım. Derdimiz bu şu anda. Ölümcül öfke diyor ya. Alperen ne ölümcül öfkesi? Gözünü seveyim, dövüşemiyorsun, dövüşemiyorsun sen. Kime saldırıyorsun peki? Seyfettin'e saldırıyorsun ha. Seyfettin nerede? Yatağından kaldıracaksın. Vur. Anlıyoruz ama seni Alperen. Anlıyoruz. Eşin öldü, dostun öldü. Oyunun başından beri bizimle beraber olan Winchester ve Mukim gitti abi. Tüccar gelmiş. Şunun yüklemeleri tamam mı peki? Bunun yüklemeleri de tamamsa abi. Bunu da aynı. Şöyle Reni'yi 63 ile fırlatıyoruz. Ama yetmedi lan 63. Aa, raid diyorum ya ben. Reni'ye yolladığım şey kaç abi? Raid'i nereden yiyoruz? Velvix'in babası geliyor abi. Hayvanın karısı geliyor. Umut'un kız kardeşi geliyor ve Ozzy'nin kız kardeşi geliyor abi. Bu ne? Oo. Oo. Yok artık. Kıyamet roket atarı. Üçlü roket atar. EMP Launcher'la niye geldiniz? Allah Allah, bir roket atar daha. Abi Grenade Launcher falan var bak. AK'ler var, roketler var. Bu büyük sıkıntı. Bu çok büyük sıkıntı. Havan mermimiz yok. Havan mermimiz yok. En lazım olduğu anda havanlarımızı saçma sapan robotlara harcadığımız için havan mermimiz yok. Şimdi herkese silah milah yapmamız lazım bir. Benim bu abi verdiğim şey gitti. Aramız 71 oldu. Bizim aramızda 4 daha lazım. İnanılmaz ya. 4 daha lazım ki onları desteğe çağırabileyim. Nail Akıncı'yı çıkarmışlar. Nail Akıncı'yı arkada bıraktık gibi olmuş. Mezarından çıkarmışlar. Ceset takıntısı var diye. Yani bunun içine yapacak bir şey yok. Bunun içine yayo var mı bizde ürettiğimiz? 20 yayo daha atacağız içinde ki Reni'yi de çağırabilelim. Seyfettin sen silahını değiştir. Sen de roket atar al. Diğer EMP kimdeydi ya? Ha, Florian'daymış. Onu da değiştireceğiz tabi de bunlar saldırıyorlar mı? Saldırıyorlar abi. Yolda kervanla karşılaşırlar mı? Yani şuradan girerse de iyi olur diyeceğim de adamda roket atarlar falan var ya. Oo, büyük sıkıntı. Neyse abi, o zaman bu bölüm burada kalsın. Çünkü bu savaş ve bunun yarması falan, yani bununla uğraşması çok uzun sürecek. Bunu da diğer bölüm artık şu arkadaşlara bakarız ama oyun son 4-5 bölümdür böyle yüklendikçe yükleniyor bana. Yapacak bir şey yok artık, buradan kayıtsız şartsız 15 kolonist alımı falan olacak herhalde yani. <laughs> Ona gidiyor şu anda. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.